Papatya gibisin, beyaz ve ince. Yüzüm hep gülüyor seni görünce. Neden sevmiyorsun beni delice? Neden sevmiyorsun la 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 la.
Kolay gelsin.
Sen, sen burada mıydın ya?
Vallahi yeni geldim değil mi? Utanma bari.
Ya hoş geldin. Ben de sen olmayınca tek başıma hareketleri yapayım dedim yani alıştırma için.
Anlıyorum Umut'cum, anlıyorum.
Ee, heyecan da var tabii.
Heyecanlıyım.
E, yarın yarışma var.
Aa, doğru yarındı değil mi o?
Selam, ben geldim.
Hoş geldin.
Ne işin var senin burada ya?
İstemiyorsan gideyim.
Yok yani ondan değil de.
İyi o zaman siz çalışın, benim de okuyacak bir şeylerim var zaten.
Tamam o zaman. Hadi gel başlayalım. Adımlarla başlayalım.
Harika.
Ay hadi artık bırakalım, ben çok yoruldum.
Ya biraz daha çalışalım ondan sonra ya.
Ya gel hadi ya, gel.
Ne oluyor, nereye?
Bir işim var, şimdi geldi aklıma. Siz rahatsız olmayın.
Ya otur, hastayı bıraktıktan sonra birlikte çıkarız.
İstemez, sağ ol.
Ee, sen Elif'i bırak ya. Ben kendim giderim. Zaten bir yere uğrayacaktım ya, sorun değil.
Tamam.
Hadi canım görüşürüz. Elif'ciğim hoşça kal.
Ya çok tatlı kız değil mi ama?
Ya sorma, çok tatlı. Tadından yenmiyor. Bu adımdan sonra nereye gidiyorduk?
Hı hı.
Efe iyi misin sen ya? Sabahtan beri ne sorsam hı hı deyip duruyorsun.
İyiyim ben, yok bir şeyim. De asıl senin neyin var ya?
İyiyim.
Başka?
Ne başka? İyiyim işte, ne olsun o kadar.
Yok yok, var sende bir şeyler.
Nasıl bir şeyler?
Bak Elifçim, yani şurada el ele göz göze dans ediyoruz. Yani varsa anlatacağım bir şey anlat. Çekinme, utanma. Yok eğer utanırım diyorsan e, kapatırım ben kulaklarımı. Sen anlatırsın, ben duymam ya. Vallahi duymam yani. Anlat işte.
Ne diyorsun sen ya?
Ya ben yardımcı olmak bakımından diyorum öyle yani.
Aslı gönderdi seni değil mi?
Ne? Aslı beni niye göndersin ki buraya canım yani? Allah Allah.
Casusluk yapman için. Nasıl olsa arkadaşın değil mi? Birbirinizi tutacaksınız. Beni tutacak halin yok ya. Elif ne diyor? Umut ne yapıyor? Git bir ağızlarını ara bilmem ne. Kesin böyle bir şeydir işte.
Ya yok canım öyle bir şey. Hem ben Aslı'yı günahım kadar sevmem canım. Tüh.
Ya tabii tabii.
Ya sen bakma bizim böyle gözüktüğümüze, öyle iyi gözüktüğümüze falan, onun öyle gülücükler saçtığına falan. O nasıl şirrettir sen bilmezsin ya. Hele erkek arkadaşlarıyla üf yani kedi fare olayını bilir misin? Aynen öyle.
Umut'a da yapıyor değil mi aynısını?
Hem de nasıl yapıyor? Vallahi bu sefer kendini bile aştı yani. Üzülüyorum o çocuk için ben. Ne kadar iyi bir çocuk halbuki. Elif, yani diyeceğim o ki ben senin yerinde olsam o çocuğu Aslı'ya kaptırmazdım.
Nasıl yani? Anlamadım. Ben mi?
Sen tabii. Kızım sen bana baksana. Ben insan sarrafıyım ya. Ben adamı gözünden tanırım. Umut'a nasıl baktığını görmedin mi zannediyorsun?
Ya tamam haklısın. Kimse fark etmez sanıyordum ama bir yandan böyle olacağı da belliydi.
Ya bunda bir şey yok ki kızım yani.
Nasıl yok ya? Nasıl yok Efe?
Ya alacaksın Umut'u, oturtacaksın karşına. Ne hissediyorsan bir bir söyleyeceksin. Diyeceksin ki ben seni seviyorum diyeceksin ya. Sen, sen benim sadece arkadaşım değilsin diyeceksin.
Yapamam.
E böyle daha mı iyi Elif? Ha? Böyle daha mı iyi? Yani ben görüyorum devamlı çocuğun yanında geziyorsun. Ne zaman o çocuk birine ilgi gösterse üzülüyorsun. Hatta sana güzel bir şey söylediği zaman bile için gidiyor ya. Ben bunları kimse görmüyor zannediyorsun ama bak ben görüyorum.
Söyleyemem Efe. Ona aşık olduğumu fark ederse her şeyi mahvederim.
Hayda, bu nereden çıktı şimdi ya? Nereden biliyorsun?
Ya biliyorum işte. Bana o gözle bakmıyor. Kankası Elif olarak bakıyor. Ona aşık olduğumu anlarsa her şey biter. Arkadaşımı da kaybederim. Onu tamamen kaybetmektense acı çekerim daha iyi.
Anlıyorum.
Ya hiç öyle anlıyorum pozlarına falan girme. Çok saçma geliyordur kesin sana bunlar.
Yok canım, vallahi hiç öyle saçma falan gelmiyor yani. Onu o kadar çok seviyorsun ki onun yanında olmak için her şeye razı olabilirsin.
Aynen. Peki ne yapmam lazım?
Vallahi orası biraz karışık.
Ya kendini benim yerime koy. Bu durumda olan sen olsan ne yapardın?
<clears throat> Bilmem yani. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Ya kusura bakma senin de başını ağrıttım kaç saattir.
Öyle düşünme canım ya.
Kimseye söylemeyeceksin değil mi?
Olur mu öyle şey canım?
Söylediklerimi Aslı duymasın lütfen. Bak rezil olurum.
Ya merak etme canım, kimseye söylemeyeceğim.
Aşkım sen bana bıraksana ya. Oo beyefendi erkenden teşrif etmişiz.
E öyle bir erkenden geleyim bakayım dedim. Çocuklar ne yapıyor diye.
Ha çocuklar yesinler. Efe abicim istiyorsan birkaç hareket göstereyim şöyle. Kendine gel. Ha?
Hareket yapma abicim. Hareketin Allah'ını görürsün.
Gel Gönül.
Kızım ne yapıyorsun? Bu ne şiddet, bu ne celal ya?
Ya anlatsana ne dedi, ne konuştunuz hadi.
Ee, kuzu vallahi çok affedersin ama ben bir şey öğrenemedim.
Nasıl yani?
Vallahi öğrenemedim yani. Ne yaptıysam bir laf alamadım kızın ağzından. Duvar gibi kız yani.
Hadi ya.
Aynen öyle.
Neyse ne yapalım? Yine de sağ ol. E hadi gelmiyor musun?
Yok ben gideceğim, ee, sen gir içeri.
Efe ne oluyor? Ne bu halin?
Yok bir şey. <laughs> Yani e, benim eve gitmem lazım ya, uyumam falan lazım. Ben yeterince çalıştım zaten. E, biliyorsun çok işim var yani. Hadi kolay gelsin.
Abi bak, hayır Metin abi. Öyle değil. Şöyle yapacaksın. Döndürüyorsun ya, döndürdükten sonra bunu bu şekilde yapacaksın.
E ben ne yapıyorum oğlum?
Abi sen sağ ayağına yapıyorsun, sol ayağına yapacaksın ama onun yerine.
Ya uydurma bir Umut ya.
Umut doğru söylüyor Metin.
Abi sen bir dakika, bir şu kenara çekilir misin? Ben göstereyim. Geldin ya.
Ha.
Aha.
Ah. Gördün mü sol ayağı?
Tamam tamam. Çekil bakayım sen oradan. Tamam anladım. Allah Allah. Aşkım sen ona ne bakıyorsun ya? Yarışmalarda en önemlisi rakibine güvenmeyeceksin. Ya kimse bizim birinciliğimizi istemiyor biliyorsun.
Ay çok komiksin Metin ya.
Çok komik olacağım ya.
Yani çocuk gibisin ya.
Gel. Dönüyorsun. Sonra...
Kolay gelsin.
Ha Aslı'cığım hoş geldin ya. Arkadaşı alır mısın lütfen? Herkes başımıza tangocu kesildi.
Ya Umut'cum sen ne olur Metin'in kusuruna bakma. O...
Yok efendim, ne kusuru?
Efe nerede?
İşi varmış biraz gitti.
Ben gidiyorum o zaman.
Ya nereye gidiyorsun kızım? Otur oturduğun yerde. Geliriz birlikte sonra.
Ya ne yapacağım burada sap sap oturup?
Ya kızım, şimdi tek başına gidiyorsun bu saat.
E Umut'cum madem gitmek istiyor bırak gitsin yani değil mi? Hem bizim çalışmamız lazım. Hadi gel. Şimdi çaprazlarla başlayalım.
Tamam.
Şöyle. Ne haber?
İyilik. E, kursa gidiyoruz değil mi? Hem son kez prova yapmış oluruz.
Ya gideriz gitmesine de ben senden bir şey isteyeceğim.
İste iste.
Elif'le konuşur musun?
Konuşurum da konu neydi?
Ya gel hadi yolda anlatırım ama sen önce bir Elif'i ara.
Ya ben bir ilk önce konuyu alabilir miyim?
Anlatacağım ben. Hadi sen ara çağır.
Tamam arıyorum. Biz geldik.
Ne haber Elif'ciğim?
İyi. Ne oldu? Ne söyleyeceksin bana?
Gelsene.
Söylesene Umut, çatlatma insanı.
Ya söyleyeceğim ya bir dakika. Ya şimdi şöyle kanka. Hani yarışma var ya, dans yarışması.
Evet.
Eğer onu siz kazanırsanız, yani Efe ile sen, tatile gidecektik ya biz.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Ya şunu söylüyorum. Eğer kazanırsanız tatile biz gidelim mi? Ya olur mu?
Zaten biz gideceğiz.
Ya biz derken Aslı ile ben ya. Ya tatili bize verir misin?
Hı, ne dersin?
Tamam.
Aslansın kankam, süpersin.
Bunun için mi çağırdın beni?
Evet.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Umarım şimdi mutlusundur.
Şişt, bak bakayım kravatım düzgün mü ya?
Evet ya çok güzel olmuşsun Efe. Efe nedir bu ya süslenme püslenme? Hadi benden beter oldun. Kim için süsleniyorsa artık.
E, kızım yarışmaya katılacağız, boru değil değil mi yani?
Hı, iyi hadi çık.
Ha evet evet çıkalım. Osman amca gelmeden çıkalım.
Ne? Buraya mı geliyor? Ya Efe ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Kızım bir dur celallenme ya, Allah Allah. Senin için gelmiyor. Ayşe Hanım teyze için geliyor.
Anneannem için mi? Ne alaka ya?
Hadi çıkalım, yolda anlatırım. Aha. Ha sevgili partnerim arıyor. Alo Elif, ben hazırım, çıkıyorum kızım. Tamam, nereden alayım seni?
Ben gelemiyorum.
Ne? Ne demek gelemiyorum kızım? Ne diyorsun sen ya? Ne oldu ki durup dururken şimdi?
Boş ver, gelemiyorum işte.
Ya... Ya Allah'ım ben ne kadar bahtsız bir insanım ya.
Ne oldu, gelmiyor mu?
Hayır. Alo Aslı. Güzelim haberler kötü. Elif Hanım gelemiyormuş yarışmaya.
Nasıl yani?
Ne bileyim sordum, doğru düzgün bir şey de söylemedi. Gelmiyorum diyor.
Tamam sen kursa git, ben halledeceğim.
Ya nasıl halledeceksin?
Ya sen bana bir güven, halledeceğim ben.
<laughs> İyi. Hay Allah'ım ya. Gelse şaşardım zaten. Yürü.
Alo Umut. Heh, ne haber? Benden de iyilik. Hazırlanıyorum ben de. Ha, ben senden bir şey isteyecektim ya. Elif'e ulaşmam lazım da benim. Sonra anlatırım ben. Tamam, yazıyorum. Heh. Merhaba.
Nasıl buldun burayı?
Ya boş ver şimdi. Yarışmaya gelmiyormuşsun.
Seni ilgilendirmez.
Bak neden gelmediğini biliyorum.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü Umut'a aşıksın.
Ne saçmalıyorsun sen?
Elif, ben her şeyi biliyorum.
Hiçbir şey bildiğin yok. Sadece saçmalıyorsun.
Ya bak izin ver, senin için bir şeyler yapayım.
Ne yapabilirsin ki?
Böyle kapıda mı konuşacağız? Yani içeriye davet etmeyecek misin beni? Hadi lütfen.
Hani Umut tatili bize vermeni istedi ya.
Evet.
Ben onu özellikle yaptım. Yani senin tepkini görmek istedim.
Çok üzdün beni. Mutlu musun yani?
Ya tabii ki hayır. Ama en azından içim rahat. Yani artık senin ona karşı bir şeyler hissettiğini biliyorum.
Ah Efe, göstereceğim ben sana gününü.
Efe ile ne alakası var ya?
Efe söylemedim yani sana.
Sen Efe'ye anlattın mı ya? Hadi. Sen dur. Asıl ben göstereceğim ona.
Kızma ona. Ben istemedim sana söylemesini.
Ha. He, şimdi ne yapacağız peki?
Bir şey yapmayacağız. Sen gideceksin, Umut'la dans yarışmasına katılacaksın. Ben de burada oturacağım.
Olmaz öyle şey. Ya bak beni dinle. Umut çok iyi bir çocuk. Ben de onun üzülmesini istemiyorum. Ama Umut'la ben... Yani olmuyor işte.
Merak etme, sen gidince ben onunla konuşurum. İyileştiririm, yaralarını sararım. Sonra da başka bir kız çıkar karşısına. Onunla...
Ya bak ben de bunu diyorum işte. Neden karşısına başkası çıkıyor?
Ya ne olacaktı?
Aslında biraz etrafına baksa görecek ama.
Kimi?
Kim olacak seni tabii ki.
Beni mi? Ya oldu tabii.
Ya bak işte senin sorunun bu. Sen kendi göstermiyorsun. Ya ben sana git seni seviyorum de ayaklarına kapan demiyorum ki.
Ne yapacağım peki?
Ya seni fark etmesini sağlayacaksın.
Aslı, Umut benim on beş yıllık arkadaşım. Bugüne kadar fark etmedi. Bundan sonra mı fark edecek?
Elif'ciğim, bak her şeyin bir ilki vardır. Sen gelsene benimle be. Gel.
Yok abi gelmeyecekler ya, gelmeyecekler.
Aslı da yok. Bu da mı vazgeçti acaba?
Bence ikisi de gelmeyecek.
Ya kızım bir dur, felaket tellallığı yapma ya.
O ne be?
Al işte komiserim de geldi. Bir de onun çenesini çekeceğiz şimdi.
Yapabiliriz. Evet evet yapabiliriz. Merhaba hocam. Gönül yapacağız değil mi aşkım? Birinci olacağız. Umut, nasıl, heyecan var mı?
Sorma abi sorma, acayip. Hah. Alo. Kapıda mısınız? Geliyorum.
Aşkım işin ucunda on günlük tatil var. Kimseye kaptırmıyoruz. Kimseye.
Ha ben çıktım dışarı. Siz neredesiniz?
Geliyoruz.
E, Elif sen... <laughs> Ne oldu sana ya?
Çok mu kötü olmuşum?
Şaka yapıyorsun herhalde. Sen süper olmuşsun yani. Harika olmuşsun.
Merhaba.
Aslı ne oldu?
Ya şey gelirken ayağımı burkmuşum da bu topuklu ayakkabılara alışamadım bir türlü.
Hadi ya, geçmiş olsun. Ee, yattı desene yarışma işi.
Yok, e, siz ikiniz giriyorsunuz. Yani ikiniz derken Elif ve sen. Olur değil mi?
Olur da Efe'ye ne olacak?
Ben onu hallederim, sorun değil. E, ben gideyim o zaman. Siz de başlayın çalışmalara. Hani de olsa ilk dansınız değil mi?